D C'nin Latin süper kahramanı enerjik bir başlangıç hikayesine sahip. Gergin aksiyonu kültürel özgünlükle birleştiren bu uyarlamada Xolo Maridueña, Susan Sarandon ve George Lopez başrolde. D C Comics karakterinin beyaz perdeye ilk canlı aksiyon filmi ve Warner Bros'un bir Latin süper kahramana odaklanan ilk uzun metrajlı filmi Blue Beetle büyük bir beklentiyle geliyor. Bu yılın başında Shazam, Fury of the Gods'ın gişe hasılatı ve ardından The Flash'ın berbat çıkışıyla bazı büyük dalgalanmaların ardından D C Studios, bu sefer açıkça bir galibiyet arıyor. Önceki rejimin geride bıraktığı çay yapraklarını okumaya eğilimli olanlar Blue Beetle'ın seçimini daha kapsayıcı bir üretim planına bağlılık olarak görebilirler, ancak diğerleri bunu, bu seçimlerden birinin eğlence tercihlerinden para kazanmak için hesaplanmış bir hareket olarak görebilirler. Ülkenin en hızlı büyüyen demografisi. Yakın zamanda kurulan D C Studios ortak C E O'ları James Gunn ve Peter Safran, karakter için bir franchise rolü düşünüyor olsalar da, Blue Beetle, unutulmaz karakterler ve etkileyici dünya inşasıyla dolu, tamamen tatmin edici bir deneyimden ziyade, sonuçta bir teaser gibi hissettiriyor. İronik bir şekilde, ilk izlenim neredeyse Gunn'ın iki bin on dört Guardians of the Galaxy filmine benziyor. Neredeyse birdenbire ortaya çıkan, o kadar da süper kahraman olmayan bir özellik, kısa süreliğine bir kuyruklu yıldız gibi parladı ve izleyicilerin bu başarıyı sonraki bölümlerde tekrarlama şansı olup olmadığını merak etmesine neden oldu. Guardians gibi, Blue Beetle'ın da sadece bir meze mi, yoksa tam dolu bir seri şöleninin başlangıcı mı olacağını gişe sonuçları belirleyecek gibi görünüyor. Sonuç ne olursa olsun, Blue Beetle'ın süper gücünün kültürel özgüllüğü olduğu açıktır. Çünkü Latin geleneklerini ve değerlerini ön plana çıkararak, geniş Meksikalı Amerikalı ailesini krizde bulmak için memleketi Palmera City'ye dönen yeni mezun Cem Reyes'in hikayesini anlatır. Ebeveynleri Alberto ve Rocio, küçük kız kardeşi Milagro, çocukların büyükannesi Nana ve amcaları Radi ile paylaştıkları aile evine haciz gelme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Cem, çok uluslu Kord Industries Holding'inin bir parçası olan bir otelde düşük seviyeli bir işe girerek aileye yardım etmeye çalışır, ancak kısa sürede başı belaya girer. Bu ilk sekans, senarist Danet Alcocer ve yönetmen Angel Manuel Soto'nun D C Comics materyalini uyarlama konusundaki yeteneğini sergiliyor. Kısa bir dizi sahne, Victoria Kord'u filmin kötü adamı olarak tanıtıyor, yeğeni Jenny'i Jaime'nin aşk ilgisi olarak işaretliyor ve sadece birkaç dakikalık ekran süresinde Reyes çocuklarının sömürücü hizmet ekonomisini küçümsediğini gösteriyor. Daha sonra Cem, Jenny'nin, Jenny'nin mucit babası Ted Kord tarafından keşfedilen, canlı mavi, yumruk büyüklüğünde, böcek şeklinde kadim uzaylı biyoteknolojisi kalıntısına sahip olduğunu keşfeder. Yıllar önce Ted ortadan kaybolduğunda Victoria bu nesneyi süper silah olarak geliştirmeye başladı. Artık bir Kord Industries laboratuvarında güvence altına alınan bok böceğinin işletim sistemini kırmak, Jenny'nin kutsal emaneti çalıp yanlışlıkla Jaime'ye teslim etmesiyle hızla ilerlemektedir. Beklenmedik bir şekilde bok böceğini etkinleştirip dehşete düşmüş ailesinin önünde uzaylı tarzı yüzüne yapıştıktan sonra, Cihaz Jaime'nin sinir sistemine kumanda eder ve hızla onu uzaylı insan melezi mavi böceğe dönüştüren simbiyotik bir ilişki geliştirir. Her ne kadar Jaime'nin başkalaşımı tipik olarak yoğun bir aksiyon sahnesi olarak ele alınsa da, yapımcılar bunun yerine burada ve film boyunca çoğunlukla komik bir ton yakalamaya çalışıyorlar. Bu sıklıkla etkili bir tekniktir ancak her iki yolu da keser. Karakterler kültürel olarak spesifik referanslar, kelime oyunları ve şakalarla yoğun bir diyaloga girdiğinde, bazı izleyiciler anlatının akışını takip etmek yerine altta yatan anlamı ayrıştırmaya odaklanabilir. Ancak Jaime'nin ailesini oynayan oyuncular arasındaki uyum, onların performanslarına hem özgünlük hem de bağ kurulabilirlik kazandırıyor. Alcazar ve Carrillo, koşulsuz sevgi sağlayan ebeveynlerdir. Barraza'nın kurnaz nanası, ilk başta ortaya koyduğundan daha fazla güç gizler ve Lopez, Radi amcanın komplo teorisyeni eski tarz teknoloji meraklısını, gülebildiği kadar abartır. Bunların hepsi Jaime'ye olan desteklerini göstermek için, Cobra Kai'nin Marijuana'sı, Sarandon'ın biyonik olarak desteklediği zahmetsizce aşağılık Victoria'ya mücadele verirken süper kahraman kişiliğinin kontrolünü ele geçirmeye çalışırken karakterin iç çatışmalarını sağlam bir şekilde anladığını gösteriyor. Geliştirilmiş Uşak Carapax. Her ne kadar Jaime'nin, Blue Beetle'ın yeteneklerini kontrol altına almak için Bob böceğine yerleştirilen uzaylı varlıkla mücadelesi genellikle gülmek için oynansa da, gerçekte film yapımcıları ve S F X ekibi, geniş bir Latin yetenek yelpazesi tarafından desteklenen, film için unutulmaz bir görsel stil yarattılar. Bu, anlatının ve görsellerin özgünlüğünün temelini oluşturur. Hemen belli olmasa da, film boyunca daha derin, daha köklü bir tematik tema da mevcut, bu da Nana'nın anti-emperyalist bir isyancı olarak gizli bir geçmişi olduğunu gösteriyor. Bu arada, Carapax'ın kişisel geçmişi, muhtemelen A B D Savunma Bakanlığı'nın kötü şöhretli Amerikalar Okulu ile bağlantılı bir programın parçası olarak, onlarca yıl önce Orta Amerika'da bir çocuk asker olarak askere alındığını gösteriyor. Bu, serinin gişeye bağlı gelecek taksitlerinde keşfedilmeyi beklemek zorunda kalabilecek, kapanış jeneriğinde pek de incelikli bir şekilde belirtilmeyen, zengin ve konuyla ilgili bir materyal.